Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biraz geç kaldı. Aralık ayı burç yorumlarıyla karşınızdayım. Çünkü biraz rahatsızdım. O yüzden kusuruma bakmayın. Anlatırken öksürürsem arada. Yılın son ayı olan Aralık ayından bahsedeceğim bugün. Aralık ayında Merkür Retrosu başlayacak. bir Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçti. Biraz daha sorumluluklarımız ön planda olmaya başlayacak. Dolayısıyla sorumluluklarımızı, disiplinimizi gözden geçireceğimiz bir dönem söz konusu. on dört Aralık itibariyle Merkür Oğlak Burcu'nda retro hareketine başlayacak. on iki Aralık'a kadar sorumluluk sahibi olduğumuz konuları çözmek, yeni bir e, ilişkiye başlamak, yeni bir işe başlamak, e, özellikle işler, işle alakalı sözleşme, anlaşmalar, imza gerektiren konuları on iki Aralık'a kadar halletmeniz yerinde olur. Merkür'ün Oğlak transiti boyunca biraz daha e, radikal kararlar alacağınız, rasyonel kararlar alacağınız ve doğru adım atmak için uygun bir zaman olacak. Tabii bu dönemde biraz daha stratejik planlar geliştirmek, iletişim becerilerimizi güçlendirmek ön planda olacak. Merkür hem Oğlak Burcu'nda hem de Yay Burcu'nda retro hareketine iki Ocak'a kadar devam edecek. Bu süreçte aynı zamanda geçmişteki konular on dört Aralık itibariyle geçmişteki eksleriniz sizi yoklayabilir. Bu konulara artık antrenmanlısınız, biliyorsunuz. Dolayısıyla bu tuzaklara düşmeyeceğinizin farkındasınız. Şimdi bu dönemde özellikle iletişim problemleri, teknolojik araçlarda bozulmalar, arabalarda bozulmalar, bunlarla alakalı sıkıntılar, sorunlar yaşanabilir. Uluslararası işlerde sorunlar, kaos, problemler dünya genelinde gündemde olacak. Dolayısıyla bu süreçte özellikle e, Oğlak Burcu'nda seyahat edeceği dönemler, onları da belirteyim. E, tabii bununla alakalı video çekeceğim. O yüzden buna çok girmeyeceğim. Bununla alakalı da bugün bir video daha gelecek. Şimdi bu süreçte on üç Aralık'ta da Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek. Ve Yay burcundaki yeni ay biraz daha bizim hayatımızdaki yeni başlangıçlara odaklanacağımız bir süreç. E, yeni başlangıçlarda yapamıyoruz. Dolayısıyla şimdi Merkür Retrosu başlayacağı için biraz daha bu konularda e, zorlanabiliriz ama bizi yeniliğe itebilir. Bu süreçte e, Yay burcunun yirmi derecesinde gerçekleşecek yeni ay. Bu yeni ay döneminde son derece aktif olacağınız bir dönem söz konusu. E, aynı zamanda zorlayıcı bir dönemde söz konusu olacak. İlahi adaletin etkin çalıştığı bir süreç söz konusu olacak ve bu yeni ayda bu konuları tetikleyecek. Özellikle çok fazla yargı dağıtan bir insansanız hayatınızda bu yeni ay sizi biraz silkeleyebilir. Çok fazla yargısız infaz yapmamaya özen gösterin. Mer- e, yeni ay sırasında Merkür-Jüpiter üçgeni ve Venüs-Merkür altmışlığı etkin olacak ve dolayısıyla yurt dışı hukuk ve ticaretle alakalı beklentileriniz varsa bunlarla alakalı güzel haberler de alabilirsiniz bu yeni ayda. yirmi yedi Aralık'ta saat sıfır üç otuz ikide dört derece Yengeç burcunda bir dolunay meydana gelecek. Dolayısıyla yılın son önemli gökyüzüne adım atmış olacağız. Bu dolunay çok fazla etkili bir dolunay olacak. Tabii sizi duygusal yapabilir, agresif yapabilir, çok fazla kaos içinde olabilirsiniz. E, iyicil etkileri de mevcut, mevcut olacak ama e, işte kopuk bir ilişkiniz varsa, e, sorunlu bir ilişkiniz varsa bunlarda biraz daha düzelmelerde yaşayabilirsiniz bu süreçte. Yalnızlığınızla mutlu olmak, e, kendinizle güzel zamanlar geçirmek, kendinizle yüzleşmeniz gereken bir dolunay olacak. Ve dolayısıyla bu süreçte biraz daha objektife odaklanacaksınız. Şifanın nereden geleceğini bilemezsiniz. Biraz daha e, size verilen mesajları almaya özen göstereceğiniz bir dolunay olacak. Aynı zamanda dolandırıcılık, hırsızlık ve bu usulsüz durumlarla alakalı tüm kirli çamaşırların ortaya döküleceği bir dolunay olacak. Şimdi bu süreçte Aralık ayı zaten sansasyonel bir ay olacak. Çünkü çok fazla tutuklanmaların olduğu, çok fazla gözaltıların olduğu, hiç ummadığımız insanların bile e, bir takım işlere karıştığını öğrenebiliriz. Yani bol bol spekülasyonlu bir ay olacak. Yeni yıla Merkür Retrosu ile gireceğimiz için ve bu süreçte de biraz daha bağımlılıklarımızdan kurtulmayı, yeni kararlar almayı göz önünde bulunduracaksınız genel anlamda. Şimdi gelelim burç yorumlarına. Tek tek anlatacağım. Zaten bu gökyüzü olaylarıyla alakalı tek tek video çekmeye özen gösteriyorum. Zira bu dönemde biraz yoğun, biraz hasta olduğum için çok fazla video çekmeye fırsat bulamadım. Şimdi evet, Aralık ayı burç yorumlarına geçiyoruz. Koç ve yükselen koçlar. Öncelikle yükselen burcunuzu dinlemeye özen gösterin. Çünkü her zaman için yükselen burcu önce, daha sonra güneş burcunuzu dinliyordunuz. Bunu da hatırlatayım.
Koç ve yükselen koçlar, bu ay sizler için hayatınızda size saygı duyan insanlarla beraber yeniden bir hayat inşa etmek ön planda olacak. Enerjinizi doğru kullanmak biraz sizi zorlayabilir. Enerjinizi yönetmekte zorlanabilirsiniz. Bol bol seyahate çıkacağınız bir dönem söz konusu olacak. Özel hayatınızda kurallarınız, sınırlarınız değişecek sevgili koçlar. Olayları tartışarak çözmek yerine biraz daha olumlu yaklaşmayı, olumlu davranış sergilemeye odaklanmanız gerekecek. Yoksa işin içinden çıkamazsınız bu ay. Zorluklar size fırsatlar getirecek, krizlerle dönüştürecek fırsatlar önemli olacak bu ay. Yeni yıla girmeden önce hayatınızdaki hedefleri belirleyeceğiniz, kendinizin ne istediğini sorgulayacağınız bir süreç söz konusu. Dolayısıyla bu süreçte kariyer evinizde de yeni değişimler, yeni teklifler gündemde olacak. on üç Aralık'taki Yay burcunda yeni ay gerçekleşiyor. Bu da sizin hayatınızda biraz daha kendinizi özgürleştirdiğiniz, ön plana çıkardığınız bir yeni ay olacak. O yüzden kişisel, işsel özgürlüğünüze ağırlık vereceksiniz ve kendinize kendinizi ispat edeceğiniz bir dönem söz konusu olacak. Eş, eski bir ilişkiniz varsa, aklınız orada takılı kaldıysa bu tekrar gündeme gelebilir bu ay. Ama bu karar sizi biraz daha zorlayabilir. Yani tekrar barıştığınızda pişman olmamak adına lütfen iyi düşünün. Merkür Retrosu'na da plana katmayı ihmal etmeyin. Evet sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Yaşamınızda hayatın sorunlarına odaklanacağınız ve sorunları çözmeye odaklanacağınız bir ay olacak. Ee, dolayısıyla geçmişte düzeltmediğiniz şeyleri biraz daha arka planda bırakacaksınız. Finansal anlamda güzel fırsatlar ve yükselişler bu ay gündeminizde olacak. Kafanızdaki gereksiz, olumsuz düşüncelerden arınmak, kurtulmak bu ay e, sizin için çok önemli olacak. Para kazanmaya odaklanacaksınız. Özellikle terfiyi bekleyenleriniz varsa bu ay prim, terfi, zam konuları da gündemde olacak. Şimdi iş becerilerinize odaklanmak, gelir gider dengenizi ayarlamak için fırsatlarla karşılaşabilirsiniz ama sağlığınıza biraz daha bu ay dikkat edin. Ekonomik ve fiziksel konularda da özellikle bilinçli kararlar almaya özen gösterin. bir Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçti. Dolayısıyla sizlerin yarım kalan eğitiminiz varsa onları tamamlamak, eğitimle alakalı konuları programlamak konusuna odaklanacağınız, bol bol iş seyahatleri yapacağınız bir dönem söz konusu olacak. Şimdi akademik çalışmalar, yurt dışı konuları gündeminizde olacak bu ay. Aynı zamanda on üç Aralık'ta Yay burcunda yeni ay gerçekleşiyor. Sizlerin bu dönemde hayatınızı, yaşamınızı dönüştürmek zorunda olduğunuz bir takım krizler önünüze gelebilir. Çözmediyseniz tekrar önünüze gelecek. Çözdükten sonra bundan arınacaksınız ama arınmak çok önemli olacak bu ay. Merkür Retrosu niye var? Retrolar niye olur? Retrolar hayatınızda yarım kaldığınız konuları tamamlamak için önünüze tekrar getirir. E, dolayısıyla siz yarım bıraktığınız konuların tekrar üstünden geçeceksiniz bu ay.
Ortak gelirleriniz, eşinizin finansal konularıyla alakalı biraz daha mücadele etmeniz gereken bir ay olacak. Bu dönemde e, ne verirseniz o size geri dönecek bu ay. O yüzden karşınızdaki insana çok fazla önyargılı yaklaşmamaya, çok fazla e, karşınızdaki insanın kalbini kırmamaya özen gösterin. Düşünerek hareket etmeye özen gösterin. Çünkü e, Merkür Retrosu olduğu dönemlerde biraz daha düşünmekte, sağlıklı kararlar almakta çok e, zorlanabiliyorsunuz. Verdiğiniz mücadeleler bu yay burcundaki yeni ay ile beraber e, geri dönüşlerini alacaksınız kat be kat. Ama olumsuz konuşmamaya, etrafınızdaki insanların çok fazla manipülasyonuna gelmemeye özen gösterin. Zira bu dönemde hayatınızda sizi mutlu edecek güzel olaylar ve yeni şeyler, yeni güzel olaylar da yaşayacaksınız. O yüzden ilişkilerinizde de güzel bir döneme giriyorsunuz. İlişkilerinizde de karşınıza çıkan insanları iyi değerlendirin, iyi analiz edin. İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Hayat size bu ay biraz daha fırsat kapılarını aralayacak. Dolayısıyla bu dönemde adım atma cesaretine sahip olmanız gerekecek. Cesur olmanız gerekiyor bu ay. Hayatınızda şimdiye kadar e, özellikle bazı zorluklar yaşamış olabilirsiniz. Farkında, yani farkındalık seviyeniz biraz daha şu an artmış olabilir. Öfkenizi biraz daha kontrol altında tutmaya özen gösterin. Ee, zor bir dönemden geçmiş olabilirsiniz. Ama bu süreçten itibaren, bu aydan itibaren özellikle on üç Aralık'taki Yay burcundaki yeni ayla beraber artık aşkla, aşkla alakalı yapmış olduğunuz hataları, davranışları değiştirmek ve düzeltmek için fırsat yakalayacaksınız. Dolayısıyla duygusal hayatınızda aynı zamanda restleşmelerde yaşayabilirsiniz. Gerek özel hayatınız, gerek sosyal hayatınız. Partneriniz ya da eşiniz davranışının altında yatan bazı konuları, anlamları yeni idrak etmeye çalışabilirsiniz. İlişkiler konusunda dönüşüm ve değişim yaşayacağınız, aşk hayatınızın da yeniden değişeceği bir süreç söz konusu olacak. İşinizde arkadaş ilişkileriniz kuvvetleniyor ama özel hayatınızda çözmediğiniz sorunlarınız varsa partnerinizle bunları çözmeniz gerekecek bu ay. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, finansal konularda netlik kazanacağınız bir ay olacak. Dolayısıyla çevrenizdeki insanlar sizi biraz yorabilir, üzebilir ama duygusal olarak da kopukluklar yaşayacaksınız bu ay. Özel hayatınızda <coughs> özel hayatınızda her şeyi göze alıp çok fazla kendinizden fedakarlık e, veriyorsunuz, kendinizden taviz veriyorsanız bu dönemde bunları biraz daha gözden geçireceksiniz. Duygusal olarak yıpranmalara çözüm bulacağınız bir ay olacak.
bir Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yaptı. Dolayısıyla evlilik, ortaklık alanlarında biraz daha kuralcı yaklaşacaksınız. İkili ilişkilerinizde bu süreç sizin için e, gözden geçirmek, hayatınızdaki insanlarla güzel zamanlar geçirmek, ilişkinizdeki sorunları biraz daha üstüne düşmek önemli olacak. Çözmediğiniz noktada da bitirebilirsiniz bu ay. Şimdi özellikle geçmişteki bazı konular tekrar gündeme gelebilir. Bu ay ikili görüşme, anlaşma, ortaklık gibi konular biraz daha net sonuçlanacak. Dolayısıyla bu ay sizin için çok önemli fırsatları önünüze getirecek. on üç Aralık'taki Yay burcundaki yeni ay özellikle geçmiş konularda problemleri artık sonlandıracağınız, yanılgılara, aldanmalara karşı dikkat etmeniz gereken bir dönem söz konusu olacak. Hem maddi hem manevi olarak bağımlılıklardan kurtulacağınız bir dönem söz konusu. Bu dönemde birlikte işte yaşadığınız insanlar varsa hayatınızda onlarla ilgili e, yeni e, bir takım şeyleri fark edebilirsiniz. Şimdiye kadar farkında olmadığınız şeyleri de fark edebilirsiniz. Aynı zamanda hayatınızı düzenlemek adına da önemli başlangıçları bu yeni ay önünüze getirecek. Diyete başlayabilirsiniz, spora başlayabilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz maddi manevi konularda beklediğiniz haberler gelebilir. İş ortamınız değişebilir. Aynı zamanda iş konusunda da yeni başlangıçlar gündeminizde olacak. Aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, hayatınızda sürekli ertelediğiniz, yapmaya e, erindiğiniz, üşendiğiniz konular tekrar önünüze gelmeye başlayacak ve ertelediğiniz konuları tekrar gözden geçirip eleme yapacaksınız. Yani evet ben bunu burada düşündüm ama bunun sonucu bana ne olur diye düşünmedim. Ya da bu konu işte şunu şunu planlıyordum. Hayatınızdan ciddi bir temizlik de yapacaksınız. Hayatınızda e, özellikle insanlar konusunda çıkmasını planladığınız ama bunu ertelediğiniz insanlar da varsa bu süreçte bu insanlarla alakalı güzel bir temizlik yapılacak. Gereksiz bulduğunuz, hayatınızda boşuna yer kaplayan, e, özellikle arkanızdan oyunlar oynanan, konuşan insanların gerçek yüzlerini göreceksiniz ve bunlar bir bir önünüze gelecek. bir Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yaptı. Dolayısıyla hayatınızda biraz daha sistematik bir şekilde çalışmaya başlıyorsunuz. Her şeyi vaktinde hazır görmek isteyebilirsiniz. Çok fazla disiplinli olabilirsiniz. Bütün hayatınızda düzenleriniz, kurallarınız değişebilir. İş yerinizde de evinize taşımak, bunlarla alakalı konulara odaklanmak, beslenme şeklinizi değiştirmek, Kariyerinizle alakalı geçmişte var olan, işte daha önce üstünden geçmediğiniz, yarım bıraktığınız konularda tekrar gündeminizde olacak. on üç Aralık'taki Yay burcundaki yeni ay sizlerin hayatınıza yeni aşk ve ilişkiler konusunda fazlaca hızlı, e, hızlandıracak bu konuları. O yüzden ilişkisi olanlar da evlilik kararı alabilir. Evli olanlar da bu dönemde evliliğinde problem yaşayanlar da kurtarmak için mücadele edebilirsiniz. Aşk hayatınıza dair şanslı ve güzel bir döneme giriş yapacaksınız ama Merkür Retrosu'nun olduğunu unutmayalım. Ona göre kararlar alın. Ekonomik anlamda da hem ortaklarınız anlamında da güzel e, fırsatlar yakalayabilirsiniz ama hem ekonomik hem ortaklık konularında çok fazla düşünerek adım atmaya özen gösterin sevgili aslanlar. Evet sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, bu ay çevrenize karşı tavrınız değişecek. Hayatınızda kim size ne kadar geliyorsa siz o kadar gideceksiniz. Çünkü artık kendinizden taviz vermeyi bırakın ve bütün yükü omuzlarınızdan, e, omuzlarınıza almaktan vazgeçin. Her şeyi tek başıma ben yaparım kafasından çıkacağınız bir ay olacak. Şimdi bir Aralık'ta Merkür Oğlak transiti başladı. Hobileriniz, yaratıcılığınız konuları biraz daha ön planda olacak. Bu konularla alakalı farklı tutumlar geliştirebilirsiniz. Aşktan yana e, güzel bir döneme giriş yapıyorsunuz. Aşk, eğlence konularıyla biraz daha zaman ayıracaksınız. Geçmişte severek yaptığınız hobilerinizi ilgi alanınıza dönüştürebilir ve bu konuları geliştirebilirsiniz. Bu konularla alakalı eğitim alabilirsiniz. on üç Aralık'ta Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek. Sizin ilişkilerinizde biraz daha uzlaşmacı, biraz daha yapıcı olacağınız bir dönem söz konusu olacak. İlişkilerinizde hayatın önemli alanlarında özellikle aktif ve etkili olacaksınız. Kariyeriniz ve aileniz konusunda özellikle çok fazla fedakarlık yapıyorsanız artık hayatınızda bu konularla alakalı rest çekeceğiniz dönem söz konusu. Yani aileniz ve kariyeriniz konusunda çok fazla sorumluluk alıyorsanız bunlarla alakalı değişimler söz konusu olacak. Özellikle artık kendinizi çok fazla yormamaya, etrafınızdaki insanlar için kendinizi çok fazla feda etmemeye ve feda etmekten de kar elde edilmediğinin farkındalığını yaşayacağınız dolu dolu bir ay olacak sizler için. Özellikle kardeşlerinizle alakalı sorunlarınız, problemleriniz varsa bu ay düzelebilir aranız. Ee, özellikle e, satış, pazarlama gibi alanlarda e-ticaret konularıyla ilgileniyorsanız, sosyal medya ile ilgileniyorsanız şanslı ve verimli ve güzel bir sürece giriş yapacaksınız sevgili Başaklar.
Evet sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, Aralık ayında sahip olduklarınızla, sahip olduklarınızla yetinmeye, sahip olduklarınıza şükretmeye özen göstereceksiniz. Arkadaşlık ve sosyal hayatınıza yeni bir düzen getireceğiniz bir ay, ay olacak. Özellikle e, yeni dostluklar edeceğiniz, edineceğiniz, seviyeli sohbetler kuracağınız arkadaş gruplarını tercih edeceksiniz bu ay. Bu süreçte bir Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yaptı. Davalar, mahkemeler konuları varsa bu ay neticelenebilir. Özellikle aile içerisinde, kendinizle, aile içerisinde çok fazla sorun, problem varsa bu ay bunları çözebilirsiniz. Ev, aile, yuva, sözleşme, taşımak, aile büyüklerini ziyaret gibi konular bu ay sık sık gündeminizde olacak. on üç Aralık'ta Yay burcunda yeni ay meydana geliyor. Kardeşleriniz ve yakın çevreniz konusunda ilişkileriniz, sorunlarınız, problemlerinizi çözeceğiniz bir yeni ay olacak. Sağlıkla alakalı kendinizi biraz daha iyi hissedeceğiniz, kendinizi toparlayacağınız, eğitim konularında kaçırdığınız fırsatları tekrar önünüze getirecek bir yeni ay olacak ve eğitim konusunda da şanslı olacaksınız. Hayatınızla ilgili sizi zorlayan, size problem çıkaran bir e, konular varsa özellikle kariyer ve eğitimle alakalı bu süreçte yeni bir dönemin kapısını açacak size. Ortak finansal süreçler, özellikle bunlarla alakalı beklenmedik haberler, güzel olumlu haberler alabilirsiniz. Bu ay bol bol kazançlı çıkacağınız bir süreç söz konusu olacak ama eski ilişkilerde tekrar gündeme gelebilir arkadaşlar. Akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar bu ay özellikle hayatınızda çok fazla farkındalığınızın yüksek olacağı bir dönem söz konusu olacak. Çevrenizde iyi, çok fazla böyle boş konuşan, size faydası olmayan arkadaşlıklarınızdan uzaklaşacağınız bir süreç söz konusu olacak. İş, para, kazanç özellikle bu konularda kendinizi aşacaksınız artık. Bu konularda biraz daha kendinizi geliştireceksiniz. Emek verdiğiniz her şeyin meyvesini alacağınız bir ay olacak Aralık ayı. bir Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçti. İletişimde verdiğiniz sözlerin eri olmaya özen göstereceksiniz. Kime ne söz verdiyseniz onu tutmaya özen göstereceksiniz. Kardeşlerinizle alakalı e, özellikle güzel maddi manevi destekler alacağınız bir süreç söz konusu olacak. Merkür'ün retro hareketine başlayacağı on dört Aralık itibariyle ertelediğiniz bir yolculuğa da çıkabilirsiniz. Sevgili Akrepler. on üç Aralık'ta Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek. Gelirinizde ve maddi projelerinizde yeni başlangıçları tetikleyecek bir yeni ay olacak. Yeni kazanç kapılarını hızlıca aralayacağınız, kendinizi aynı zamanda kazançlı çıkacağınız, ortaklık konularında beklenen haberleri alacağınız olumlu bir sürece giriş yapıyorsunuz. Miras, nafaka, hukuki, süre, hukuki süreçler, borçlar ve alacaklar konularında yeni bir gelişme yaşayabilirsiniz. Olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz sevgili akrepler. Eşinizle uzun zamandır iletişim problemi, problemleriniz varsa biraz daha bu konuları çözmeye özen göstereceksiniz. İlişkilerinizde şüphe duyduğunuz konuların üzerine de gidebilirsiniz. Ve çok fazla kuruntu yapmayın bu ay. Yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. İş değişikliği, parasal konularda yeni gelişmeler bu ayın gündeminin, gündeminde, gündeminde olacak yaylar. Özellikle ev, aile konularında yeni kararlar almak ön planda olacak. Bu konularda ev ve aile konularında sorumluluklarınız bu ay artmaya başlayacak. bir Aralık itibariyle Merkür Oğlak Burcu'na geçti ve dolayısıyla artık sorumluluklar tamam. Kendi öz değerinizin farkında olduğunuz, kazanç kapılarınızın e, artmaya başladığı, hakkınızı aradığınız bir dönem söz konusu. Finansal anlamlarda yeni gelir kaynaklarına ulaşabilirsiniz. Bu ay güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. on üç Aralık'ta sizin burcunuzda yeni ay gerçekleşecek ve dolayısıyla yaşamınızda önemli kararlar alabilirsiniz. Her bitiş yeni başlangıç olabilir sizler için. Kariyerinizde sürpriz ve güzel gelişmeler yaşayacağınız bir dönem söz konusu olacak. Yeni bir ilişki, yeni bir hayat arkadaşı, yeni bir yoldaş, yeni bir e, hayatınızda fırsat önünüze gelebilir. Kiminiz yeni bir ilişkiye başlayabilir, kiminiz evlilik kararı alabilir bu yeni ayda. İlişkinizde mutluysanız, mutluluğu daha fazla yakalama fırsatı karşı, fırsatıyla karşılaşacağınız önemli bir dönem söz konusu olacak. Sizi mutlu etmeyen toksik ilişkilerden uzak durmanız gerekecek. Oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, sorumluluk gerektiren bir süreç söz konusu, biraz daha sizi zorlayabilir. Yakın çevre ve arkadaşlarla alakalı çok fazla iletişim içinde olacağınız, özel hayatınızda sürüncemede kalan konularda çözümlenmeye başlayacak. Bu süreçte özellikle riskli yatırımlardan uzak durmaya, ya yaşadığınız deneyimlere biraz daha odaklanarak net bir yol belirlemeye özen göstereceksiniz. bir Aralık'ta Merkür sizin burcunuza geçti. Dolayısıyla kendinizden daha emin olacağınız konuşmalar içerisinde bulunabilirsiniz. İş teklifleri alabilirsiniz. Aynı zamanda ilişkisi olanlar da evlilik teklifi alabilir ya da şehir değiştirebilirsiniz bu ay.
on üç Aralık'ta Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay sizin için maddi konularda kararlar aldıracak. Ama aynı zamanda maddi konularda kararlar alırken de çok fazla dikkatli olmanız gerekiyor. on dört Aralık itibariyle Merkür sizin burcunuza retro hareketine başlayacağı için yeni sözleşme, anlaşma konularında biraz daha temkinli olmaya, yatırım yaparken biraz daha dikkatli olmaya, e, çevrenizdeki insanların çok fazla dolduruşuna gelmemeye özen gösterin. Stres, stres yaratacak, hayatınızda bazı koşulları, hayat, yani stres yaratan insanları, durumları, olayları kendinizden uzaklaştıracağınız bir ay olacak. Aşk hayatınızda çok fazla yorulabilirsiniz. Sizi yoran e, ilişkileri de tekrar gözden geçirebilirsiniz. Aşk hayatınızın canlı olacağı bir ay olacak ama çok fazla emek ve çaba sarf etmeniz gerekebilir. Kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Hayatı biraz daha akışa bırakıp kendinize güveneceğiniz, hem zihinsel hem bedensel olarak da rahatlayacağınız bir ay söz konusu. Elinizden geleni yapıp daha sonrasında akışa bırakacaksınız sevgili kovalar. bir Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçti. Biraz daha kendinizi inzivaya çekmek, yeni projelerle alakalı gözden geçirmek, üretmek, çalışmak konularında fırsatlar yakalayabilirsiniz. Arkanızdan çevrilen dolapları öğreneceğiniz diye arkanızdan konuşan insanların gerçek yüzlerini göreceğiniz bir ay olacak. on üç Aralık'ta Yay burcunda yeni ay gerçekleşiyor. Tabii ki eviniz, aileniz, anneniz, babanız, bu konular önemli, bu konularla alakalı önemli bir döneme giriş yapacaksınız. Kiminiz taşınma kararı alabilir, karlı bir yatırım yapabilirsiniz. Evinizin e, tadilat, tamirat işleriyle ilgilenebilirsiniz. Biraz daha sorunlara çözüm bulmak adına dengeli yaşamaya özen gösterebilirsiniz. Özellikle gayrimenkulle alakalı konularda problemler, sorunlar, gerginlikler yaşanabilir. O yüzden ev alım satım gibi konulardan bu ay biraz daha uzak durmanız yerinde olur. İlişkilerinizde biraz daha aranızdaki bağları koparmamak adına çok fazla agresif ve gergin olmamaya özen gösterin. Balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Bu süreçte duygusal dünyanızı sorgulayacağınız bir ay olacak. İstediğin hayata sahip olmak için neler yapabilirsin? Ee, önümüzdeki özellikle finansal konularda ihmal etmemeniz gereken bir dönem söz konusu olacak. Planlı ilerlemeye, alma verme dengenize finansal konularda dikkat etmeniz gerekecek. Evinizle alakalı değişimler, ailenizle alakalı konularda bu ay bu sık sık gündeminizde olacak. Özellikle ikili ilişkilerde biraz da yapıcı olmaya özen gösterin. Evle alakalı konularda da doğru adımlar atacaksınız. bir Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yaptı. Sosyal çevrenizde biraz daha aranızla mesafe koyabilirsiniz. Hayallerinizde, E, araç sahibi olmak varsa ona sahip olabilirsiniz. Uzun zamandır hayal ettiğiniz bir eğitim varsa ona katılabilirsiniz. Kalbiniz boşsa yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Gelecek planlarınız üzerinden geçeceğiniz e, bir ay olacak bu ay. Evet, on üç Aralık'taki Yay burcundaki yeni ay sizin kariyerinizle alakalı terfi etmek, yeni bir başlangıç yapmak adına güzel bir döneme geçecek. Dolayısıyla da aşk hayatınızda soru işaretlerinizin cevaplarını bulacağınız bir süreç söz konusu. Aynı zamanda çocuk sahibi olmak isteyenleriniz varsa bununla alakalı yeni bir döneme ve güzel, olumlu bir döneme giriş yapacaksınız. Ciddi anlamda yeni yılı planlamak adına güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Yeni iş teklifleri alacağınız, kariyer hayatınıza yeni fırsatlar yakalayacağınız ve sizi bir adım daha yükseltecek fırsatlar söz konusu olacak. Çalışmıyorsanız hayatınızı yeniden planlayabilirsiniz. Ertelemek yerine harekete geçebilirsiniz. Sevgili balıklar, daha fazla zaman kaybetmeyin. Evet, yakında iki bin yirmi dört burç yorumları da kanalımda olacak ve farklı içeriklerde gelecek. Tabii ki iki bin yirmi üçün son sürprizlerini yakında yapacağım. Az kaldı. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bu arada şunu da özellikle söylemek istiyorum. Bazen e, biraz evet hayatın koşuşturmacasında kanalıma zaman ayıramıyorum. Çünkü çok fazla eğitim, danışmanlık verdiğim için çok fazla zaman ayıramıyorum. Ama bu süreçte de iyi oluyor. Benden kolay vazgeçenleri görmüş oluyorum. Şöyle bir analiz ediyorum. Mutlu oluyorum. Ee, insan denemeyi severim. İnsanları analiz etmeyi, gözlemlemeyi severim. O yüzden bunları da görmüş oluyorum. Hoşuma gidiyor. Ee, kötü günlerin her zaman iyi tarafı vardır. İnsanların gerçek yüzünü görürsünüz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yılda, yeni kararlarla, başarılarla, güzel gelişmelerle sizleri bulsun. Görüşmek üzere.